Selam Stay, kanalıma nereden geldin bilmiyorum ama hoş geldin. Bugün Han'ın özür mesajını ve onu neden paylaştığı hakkında konuşacağız. Like atıp abone olduysanız hadi hemen videoya geçelim. Bugün sabah Han'ın Twitter'daki aramaları kirlenmişti. Bir netizen Han'ın on üç yaşındayken yazdığı fakat sonrasında sildiği şarkıyı tekrardan gündeme getirdi. Kısaca özetlemek gerekirse bu şarkı birkaç küfür ve ırkçı söylenimler içeriyordu. Sonrasında ise birçok kişi Han'ı linçlemeye başladı ve Han'dan özür dilemesini beklediler. Eğer anlamadıysanız açıklamada daha detaylı bir şekilde anlattım. Şimdi asıl konumuza geçelim. Bu olayların Kore medyasına kadar taşınması sonucunda Han bir özür mesajı yayınladı. Gelin şimdi hep beraber o mesajda neler yazdığına bakalım. Han'ın yazdığı özür mesajı burada. Biraz uzun olduğu için çevirisini açıklamaya yazdım. Konu hakkındaki görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın.
Bir sonraki videoda görüşürüz.